Ya bu arkadaş bunu bir de sekiz tane yiyene dokuzuncu benden ikram diye paylaşmış. Yani bundan sekiz tane yiyenin zaten kısa zamanda helvasını yeriz yani. Katmadığı şey kalmadı ya. Hale bak. Salamlar, sosisler, sucuklar o biçim. Artık hindi eti mi dersin, tavuk eti mi dersin? Yani inşallah başka bir şey de değildir. Margarini de koydu şap diye bir kalıp güzelce yedirdi onu da. Yani bunu da bu arada az yağlı diye satıyor. Yani dalga geçiyor galiba. Üstüne bir de ne ödüğü belirsiz bir yağ döktü. Sonra sucuklar, salamlar, yine ne ödüğü belirsiz bir sos. Arada ekmekler falan var. Yani bu videodaki en sağlıklı şey de o ekmek ha. Tertemiz yani o ekmek bunların yanında bayağı saf kaldı yani. Sonra ketçapımsı, mayonezimsi bir şeyler. En sonunda da toz peyniri, tabii eritme peyniri yani. İşte üstüne bu üründe ne ararsan var. Peynirde emülsifiye edici kimyasallar var. Koruyucu var, renklendirici var. Sucukta, sosiste, salamda sodyum nitrit, sodyum nitrat var. Çeşitli katkılar var. Renklendirici var yine. Ketçapta glikoz şurubu vardır mutlaka. Margarinde palm yağı var tabii ki. Potasyum sorbatı, soya lesitini, aroma vericisi.